Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün bildiğiniz gibi bir paraşüt ve e, ne derler ona, yaklaşık e, beş tane e, klasik kupon ve yirmi beş tane kıyafet, el- yüz elli tane gümüş parçacığı falan bir ton hediye alacağımız taktik sundum. Fakat ben bunu sunduktan sonra Tayvan'la ilgili serverları çökerttik. Şu anda Tayvan serverları tamamen Türkiye üzerinden bağlanmaya kapalı. Fakat bunun süreci ortalama altı ile on iki saat falan sürecek. Ben size şimdi çalışabilecek, hatta şu anda deneyebilirsiniz. Ee, yaptığım ve önerdiğim de Discord'da biz bunları deniyoruz. Yapan arkadaşların da önerdiği kesinlikle çalışan, kesinlikle çalışan, bakın hiçbir şekilde bir sorunu olmayan, e, bir tane değil, iki tane de değil ve üç tane V P N göstereceğim arkadaşlar. Fakat e, gerçekten işten geldiğimden beri sadece bununla uğraşıyorum. Lütfen o yüzden bu videoya da bir like patlaması iz-, istiyorum sizlerden. <laughs> Onun haricinde herhangi bir problem yok. Sadece telaş yapmamanız gerekiyor. İçiniz çok rahat olsun. Hepiniz alacaksınız. Zaten bu desenler kaçmıyor. Bu desenler kalacak. Ee, hani bir süresi yok. Bir hafta sonra sonra gidecek. İki hafta, iki gün sonra gidecek. Gitmeyecek. Bunlar kalacak. Hepiniz yapacaksınız. Fakat bir anda çok yüklendiğimiz için biz bu akşam maalesef ki şu anda serverları çökerttik ama herhangi bir problem yok. Ben şimdi Android için de iOS için de gösteriyorum programları. Hiçbir sorun yok. Teknikleri de gösteriyorum. Bu arada arkadaşlar yetmiş yedi tane V P N denedim. Hani gerçekten inanın ki mahvoldum yani. Bugün şu olay için mahvoldum, hepinizi aldırabilmek için. Ona göre yani. Şimdi Android için bir kere tavsiye edeceğim en baba iki tane var. Tamam mı? Express V P N'de bu arada her zaman bildiğiniz gibi alıyorduk. Express V P N Tayvan serverları çöktüğü için girmiyor. Mesela yarın falan orada deneyebilirsiniz. Her neyse. Panda V P N'yi indiriyorsunuz, tamam mı? Panda V P N'de hesap açamayanlar için taktiği şimdi anlatıyorum. Burada şimdi size hesap sayfası açılacak, tamam mı? Hesap sayfası açıldığında ben şimdi size ilk baş nasıl hesap açıldığını anlatayım. Programdan açmayın hesabı. Şöyle yapın. Bakın şimdi programı sileceğim, tamam mı? Programı siliyorum arkadaşlar, bakın. Şimdi bunu tekrardan indireceğim. Size sıfırdan gösteriyorum Panda V P N'den, V P N'den hesabı nasıl açacağınızı. Panda V P N dedim, görmüş olduğunuz gibi. İndiriyorum. İndirdikten sonra biz bunu hesabı tarayıcıdan ya da Google Chrome'dan açacağız. açacağız. Hani tarayıcıdan, bunların web sitesinden açacağız. Uygulamada sorun yaşayabilirsiniz. Bu şekilde sıfır sorunla açabilirsiniz. Herhangi bir sıkıntı yok. İçiniz rahat olsun. Hemen şöyle bir, evet, uygulamamız indi. Görmüş olduğunuz gibi basıyorum buna. Sıfırdan sizler için yapıyorum. Şimdi burada gelen ekranda bir açılsın.
Bu arada oldukça yavaş e, çalışan, biraz sabır isteyen e, bir program. Bakın şurada free falan diyor. Ona sakın basmayın. Sign in giriş yap demek. Ona basacağız. Ama önce ne yapacağız biliyor musunuz? Sign in'e bastıktan sonra hemen bakın orta tuşa basın telefonunuzun ve tarayıcıya girin. İnternet var ya tarayıcı. Oraya girin ve buraya Panda V P N yazın ya da Google Chrome'a da girebilirsiniz. Bunlar bak bakın burada web sitesi var bunların. Gördünüz mü? Bu web siteden şöyle zaten bakın zaten bir Panda müşteri müşterisi misiniz yazan yere basıyorsunuz, tamam mı? Ve burada e, hala kullanıcılarımızdan değil misiniz diyor. Hemen katılına basın. Buraya bakın çalışan bir e-mail yazın. Çünkü bir onay kodu gelecek, onu girmemiz gerekecek. Ben şimdi hemen yazıyorum. Gördüğünüz gibi Gmail'i yazdım arkadaşlar. Bu Gmail'in e, bir abonemin Gmail'i zaten. Ben de şifresi falan var, o yüzden yazdım bunu. Çünkü e, bir dakika. Neden bunu yazdım? Çünkü bana bir onay kodu gelecek arkadaşlar. Onu onaylamamız gerekecek. Bakın şimdi. Şimdi burada diyor ki arkadaşlar sizin diyor e, e-mailinize diyor bir tane kod geldi diyor. Onu diyor onaylayın diyor. E-mail'i hemen girip kontrol ediyorsunuz. Bu bölümde arkadaşlar Gmail girdiyseniz Gmail'e, Hotmail girdiyseniz Hotmail'e girip e-posta, gelen e-postaları kontrol ediyorsunuz. Tamam mı? Bunu yine buradan yani tarayıcınızdan Gmail ise Gmail, Hotmail ise Hotmail yazarak o e-postaya giriş yaparak şey yapabilirsiniz. Bakın burada akt, gelen e-postada bakın bu isimle geliyor Panda Security diye. Gelen e-posta Active Your Account diyorsunuz. Hiçbir şekilde ücret falan yok. Zaten e-postadan kimse sizden ücret alamaz. Bu gelen ekranı doldurmanıza gerek yok. Tamam mı? Buradan sonra çıkış yapıyorsunuz. Ben şimdi şunu bir kopyalayayım çünkü giriş yapacağım. Ona active, active your account dedikten sonra programa dönüyorsunuz arkadaşlar. Tekrardan telefonumuzun orta tuşuna basıyoruz. Programa dönüyoruz. Ve buraya e-mailimizi yazıyoruz. Alt tarafa da şifremizi, demin sitede girmiş olduğumuz şifremizi yazıyoruz. Bu arada arkadaşlar bu tekniği I B V P N'de hesap açamayanlar da kullanabilir. I B V P N'in e, sitesine girerek. I B V P N'de çünkü iOS'ta şey var. I B V P N'de iOS'ta çünkü Tayvan var ama Android'de Tayvan yok, kaldırılmış. Böyle şu bakın şu yazılar gelebiliyor. Böyle bir sıkıntısı var programın sadece. Bu yazılar gelebiliyor ama bunlar düzeliyor sonra. Evet arkadaşlar şu yazılar falan çıktı bakın. Defalarca çıktı fakat ben sabrettim ve bir on dakika boyunca böyle iki dakika arayla on saniye arayla falan sürekli girişe singine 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 bastım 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 ve girdim. Eğer bu aşamada siz burayı bir türlü geçemezseniz girin. Başka zaten Gmail açmak iki dakika falan. Girin. Yine aynı sistemle yeni bir hesap alın. Şu anda biraz hani fazla yüklenildiği için zaten bağlantı sağlanılmıyor da kesin olarak çalışıyor. Daha on dakika evvel bakın çalışıyordu bu. Bir anda bu da çöktü. Hani inanılmaz bir şey. Topluluk bölümünde Panda V P N dedim ben videosunu çekmeden ve orada da çöktü. Şurada Tap to Retry diyor gördüğünüz gibi. Bakın altta da demin bir uyarı verdi.
Bu uyarıları veriyor. Şu anda çünkü çöktü uygulama ama bu sağlıklı bir şekilde çalışacak yarın falan. Tap to ready diyoruz tekrar. Bakın yine bunu verdi. Veri elbet düzelecektir. Basıyorum tekrar. Bakın tak diye bu geldi. Şimdi burada Tayvan olarak aramayın. Bak tekrar üstüne bastım. China Tayvan. Bakın gösteriyorum. Çok dikkatli bakın arkadaşlar oraya. Bak bak. Bak şimdi burada. China Tayvan. İki yazan değil bak. Bu China Tayvan yazana basıyoruz. Ve böyle bir şey geliyor. Görmüş olduğunuz gibi tamam diyoruz. Ve şu anda bakın şu yukarı kaymıyor. Fakat bununla demin ben bir topluluktan yazdım ve hani yüz kişinin üstünde kişi aldı ve direkt bu program da çöktü. Ama buna fix, bunu fixleyecekler tabii ki. Siz de deneyin tabii ki, hani direkt şu anda bakarken deneyin. Eğer olmazsa bilin ki düzelecek. Şu yukarı kaymıyor. Normalde bu bastığında bu on olup orada bakın böyle basılı tutuyorum ben şu anda mouse'u. Böyle kalması lazım ama kalmıyor çünkü program çöktü. Fakat sağlıklı bir şekilde çalışıyor ama e, ilerleyen saatlerde mesela sahurdan sonra uyanıksanız o zaman deneyebilirsiniz. E, ben yarın şimdi sabahtan akşama işte olacağım. Siz o sıra ben bu videoyu izleyin ki diye sahur vakti paylaşmayı düşünüyorum. Ki hani, e, şey bir an önce bilgilendirebilmek için e, şu anda keşke gönül isterdi ki çökertmeseydik de şu anda yapsaydım burada da. Fakat herhangi bir problem yok. Şimdi bu Android'lerin garanti, garanti olan programı, tamam mı? Şimdi iOS'cuların garanti programına geçiyorum. Hesap falan istemiyor. Daha önce ben bundan bahsetmiştim. Sanırım e, bu tava mava skin'i aldığımız videoda bahsetmiştim. Flow V P N iOS'cularda indirir indirmez e-posta falan istemeyen şu Select Server bölümüne geldiğinizde seçebileceğiniz, fakat Android'de yok bu. Android'de var ama Tayvan yok. Bakın bu Android bir işletim sistemi şu anda elimdeki ve Tayvan'ı göremiyorsunuz. Ama iOS'cular burada direkt Tayvan'ı görecekler arkadaşlar. Eğer bu da olmazsa, tamam mı? Üçüncü bir seçenek sunuyorum. Google Play'e Lei Lei yazıyorsunuz. Bakın şu gemi işareti çıkacak. Bakın şimdi. Bu da ortak. Hem Android hem şey, e, iOS. Lei Lei yazdı. Şu gemiliği indiriyorsunuz. Tamam mı? Bunu aç diyorum bakın. Bu da şu anda çökmüş durumda. Yani programlar çökmedi arkadaşlar. Tayvan serverları çöktü. Anladınız mı? O yüzden genel olarak bütün programlarda girilmiyor. Hani yarın falan Express'le bile alabileceksiniz bunu. Programımızı açıyorum. Bu programda da server diyorsunuz. Tamam mı? Server bölümüne basıyorsunuz. Burada biraz bekletebiliyor. Hatta şu anda açmaya bile biliyor. Çünkü demin denedim, açmamıştı. Evet, yine bug'da galiba. Ben o sıra anlatayım. Eğer yani şu anda burası geçmezse ge-, e, şey yapacağım. Geçmezse kapatacağım bunu çünkü e, gerçekten e, videoyu bir an önce atmam lazım. Fakat söylüyorum, ben demin buna da bağlandım. Burada Çin bayrağı var arkadaşlar. Böyle kenara bayrak kırmızı ve kenarda beş, e, dört beş tane yıldız var. Sıradan söyleyeyim ben size, öyle daha net anlarsınız. bir değil, iki değil, üç değil, dört değil, beşinci bayrak, tamam mı? Karşınıza böyle bir bayraklar çıkıp beşinci sıradakine basacaksınız. Oradakine bağlanacaksınız. Oradan da veriyor. Çünkü o Çin ve Tayvan e, serverı oluyor.
Bunu da söyledim ve bundan başka da yok arkadaşlar. Google Play ya da Apple Store'da bundan başka da sağlıklı çalışan, bunlardan başka bağlanabilen yok. Yani bu arada arkadaşlar iOS'çular için söylüyorum. I B V P N'de, Panda V P N'de kullandığımız o Google'dan hesap açma tekniği var ya, onu kullanabilirsiniz eğer hesap açamıyorsanız. Ee, I B V P N yazdıktan sonra Google'da çıkan Start Free Trial bölümüne basacaksınız programdan eğer açamıyorsanız. Bu video için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Sizden tek isteğim biraz sabırlı olmanız, biraz sakin olmanız, içinizi rahat tutmanız. Gördüğünüz gibi ben o videoyu çekerken gayet rahat bir şekilde aldım. Videoyu attıktan sonra giriş olmadı, yapılamadı. Ben de o programla şu anda giriş yapamıyorum mesela. Çünkü niye? Tayvan serverlarını bir anda çok yükse-, yok, çok yüklendik ve çökerttik. Fakat bunlar fixlenecektir. Yani yenilece-, yenilenecektir. Siz biraz telaşlısınız, heyecanlısınız, anlıyorum. Hani çok güzel şeyler var. Bu arada arkadaşlar paraşüt, bakın dikkatinizi çekiyorum. Paraşüt için iOS telefondan, iPhone'dan girmeniz gerekiyor. Varsa annenizin, babanızın, akrabanızın, komşunuzun, arkadaşınızın, onun telefonundan yapabilirsiniz paraşüt için. Android ile girdiğiniz pro-, platformlarda, platformlarda paraşütü alamıyorsunuz. Sakın aklınızdan çıkartmayın. Ve gerçekten üzülmeyin alamadım diye. Bunlar kalacak arkadaşlar. Bugün alamazsan yarın alırsın. Yarın alamazsan öbür gün alırsın. İçin çok rahat olsun. Ee, ve yorumlarda bana bütün soruları sorabilirsiniz. Instagram hesabımı takip edersiniz. Aşağıya sabitlediğim yoruma bırakırım. Oradan sorabilirsiniz. Discord kanalımıza katılıp oradan da sorabilirsiniz. Ee, gerçekten bugün yaklaşık dokuz saattir falan bununla uğraşıyorum. Elimden gelen her şeyi yaptım. Ee, kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.